أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكّاها وقد خاب من دساها كذّبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Sübhânallâhi ve bihamdih, sübhânallâhil Azim. Sübhânallâhi ve bihamdih, sübhânallâhil Azim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Ya Rabbi sana sığınıyoruz. Her türlü hayırlı işimize besmele çekerek, senin ismini anarak başlıyoruz. Ey Rabbimiz bize verdiğin bütün nimetler için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Ya Rabbi senin ismini zikrederek sabahlıyoruz. Senin ismini zikrederek akşamlıyoruz. Bizler ve bütün mülk her şey senindir ya Rabbi. Bizi yaratan sensin. Bütün kainatı, yeryüzünü, gökyüzünü ve içindekileri hepsini yaratan sensin ya Rabbi. Bizler sana iman ettik. Sana tevekkül ettik ya Rabbi bizi her türlü kazalardan, belalardan muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, sabahın bu vaktinde Ya Rabbi sana yalvarıyoruz, sana dua ediyoruz, ellerimizi açıp senden istiyoruz. Bütün sıkıntılarımızı, bütün dertlerimizi, kederlerimizi Ya Rabbi sana arz ediyoruz. Sen sıkıntılarımızı gider Ya Rabbi. Dertlerimize devalar ver ya Rabbi. Bize hayırlı çıkış yolları nasip eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin. Ya Rabbi sen Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ki, yeryüzünde ve gökyüzünde her ne var ise hepsi Allah'ı tesbih eder. Allah azizdir, hakimdir buyuruyorsun. Ya Rabbi bize de her daim seni tesbih etmeyi, seni zikredebilmeyi cümlemize nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, yerlerin ve göklerin mülkü sana aittir Ya Rab. Sen her şeyi yaratansın, her şeye istediğin şekli verensin, bütün canlıların rızkını, yediğini, içtiğini veren sensin Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, bizlere de helal, bol, bereketli rızıklar ihsan eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, şu anda ekranları başında ellerini açmış olup duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin Ya Rabbi, ne türlü sıkıntıları var ise o sıkıntılarını gider Ya Rabbi. Dertli, kederli olan kardeşlerimize devalar ver Ya Rabbi maddi sıkıntılara düşmüş olan kardeşlerimize helal, bol, bereketli rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi sabah namazımızı kıldık, ellerimizi açtık, sana dua ettik, sana yalvardık ya Rabbi. Aynı şekilde her gün ya Rabbi beş vakit namazımızı vaktinde hakkıyla huşu içerisinde kılabilmeyi hepimize nasip eyle. Ömrümüzün sonuna kadar ya Rabbi imanlı yaşayıp iman üzere huzuruna gelmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, ya İlahel alemin. Şu anda dükkanlarını açan bütün esnaf kardeşlerimize ya Rabbi helal bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Tarım ile uğra uğraşan, hayvancılık yapan, fabrikalarda çalışan her nerede rızkısının peşinde çalışıp çabalayan kardeşlerimiz var ise ya Rabbi sen cümlesine helal, bol, bereketli rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere ve bütün kardeşlerimize ya Rabbi yokluk ve kıtlık gösterme ya Rabbi. Ya Rahman Rahimin, Ya İlahel Alemin. Bize verdiğin bütün nimetlere karşılık ya Rabbi bize de hakkıyla sana şükredebilmeyi, sana ibadet edebilmeyi cümlemize nasip eyle. Her türlü nankörlükten, her türlü şükürsüzlükten, ibadetsizlikten sana sığınıyoruz. Cümle, cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rahman, rahimin Ya Alemin. Okula giden bütün çocuklarımıza, gençlerimize ya Rabbi zihin açıklığı ver ya Rabbi. Derslerinde başarılı kıl onları ya Rabbi. Onlara ders veren öğretmen kardeşlerimize de Ya Rabbi mesleklerinde başarılı olmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, ülkemizi, beldemizi, alemi İslam'ı her türlü doğal afetlerden, yangınlardan, depremlerden, sel felaketlerinden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Ey merhametlerin en merhametli ısı olan Allah'ım! Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bütün vefat eden geçmişlerimize rahmet eyle. Geride kalanlarımıza iman, sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Rabbel Alemin! Hasta olan bütün kardeşlerimize şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Dertli olan bütün kardeşlerimize ya Rab dertler nasip eyle. Borçlu olan bütün kardeşlerimize ya Rabbi hayırlı edalar nasip eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin ya İlahel Alemin. Şu anda ekranları başında ellerini açmış olup duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin ya Rabbi evlerine, yuvalarına huzur ve mutluluk ver ya Rabbi kazançlarına bereket ver ya Rabbi. Hastaları var ise hastalarına acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, bizi Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle. Bizi cennetinle, cemalinle şereflendir Allah'ım. Cehennem azabından sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, ya İlahel Alemin Darda sıkıntıda olan, yokluk içerisinde olan bütün mazlum Müslüman kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Bizlere de o kardeşlerimize yardım edebilme imkanlarını bahşeyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin, Ya Rabbi bugünümüzü en güzel şekilde sana kulluk ederek geçirebilmeyi bizlere nasip eyle hayırlı işler yap, yapabilmeyi salih ameller işlemeyi namazlarımızı ibadetlerimizi yerine getirebilmeyi ve rızkımızı helalinden kazanabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Her türlü haramlardan, günahlardan, isyanlardan sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizi görünür görünmez bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Bizi kötü insanlarla karşılaştırma ya Rabbi. Bizi iyilerle karşılaştır Allah'ım. Sağ salim ya Rabbi. Evimize, yuvamıza tekrar dönmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Alemin. Ya Rabbi bugünümüzü bereketli eyle. Rahmetini, mağfiretini üzerimizden eksik etme Allah'ım. Günahlarımızdan dolayı pişmanız, tövbe ediyoruz. Tövbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Günahlarımızı af-ı mağfiret eyle. Bizi kendine layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben رَبَّنَا اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ آمِينَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ ۖ الفَاتِحَةُ